Hasretin pencerelere sığamadığı evler vardır. Bekleşen bedenler vardır geniş camların ardında. Tatlı anılar sinmiştir perde kıvrımlarına. Ne çok isterdim biri de beni böyle beklesin. Daha yüzüm görünmeden o eve kokum gitsin. Sonra ışığı yansın, kapısı açılsın o evin. Sonra terliksiz yalın ayak bana koşsun. Bir eş, bir kardeş, bir ana ya da baba. Bassalar beni bağırlarına. O dakikada bahar menekşelerinin kokusu gelir burnuma. Sarılıp ağlasak sonra da ne güzeldir için için ağlamak kavuşmalarda. Bunu düşünmek bile iyi gelir insana. Ne kötüdür kimsesizlik. Karşında selamsız sabahsız bir uçurum gibi dururken hayat. Ve ne kötüdür böyle kıpırdamadan durmak kupkuru bir ıssızlıkta. Ah, bir yorgunluk kahvesi olsa.